Soru 16. Mehmet Usta'nın elinde yandaki gibi iki eş tahta vardır. Daha sonra bu tahtalardan birini aşağıda verilen şekil 1'deki ölçülerde kesip kesilen parçayı atmış ve şekil 2'deki gibi ikinci tahta parçasını kesilen bölgeye tam olarak sığacak şekilde monte etmiştir. Daha sonra şekil 3'teki gibi tahtalara bir ip bağlamıştır. Mehmet Usta şekil 1'de kesip attığı dikdörtgensel parça tahtaların kesilmeden önceki haliyle benzer olduğuna göre şekil 3'te tahtaları birbirine bağlayan ipin uzunluğu en az kaç birimdir? Şimdi kesilen parçanın kısa kenarı 4 ise arkadaşlar şurası da 4 olacaktır. Dolayısıyla şurası 4'tür arkadaşlar. Yani tahta parçalarının arkadaşlar kısa kenarın uzunluğu 12 olacaktır. Şimdi elimizde bir tane uzun bir tane kısa arkadaşlar. İki tane tahta parçamız var ve bunlar birbirine benzermiş arkadaşlar. Bunun kısa kenarı 4, diğerinin kısa kenarı 12 arkadaşlar. Bunlar benzerse uzun kenarları da x'e 3x olacaktır. Çünkü arkadaşlar kısa kenarlar arasındaki benzerlik oranının 3 katı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi kesilen küçük parçanın yerine arkadaşlar diğer büyük olan tahta parçalarından biri yerleştirilmiştir. Şimdi o yerleştirilen tahta parçasının kısa kenarının 12 olduğunu biliyorum. Bu nereye denk geliyor arkadaşlar? Küçük olan parçanın uzun kenarına denk geldiğine göre x'in 12'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi 3x'te o zaman 36 olması gerekiyor. Şimdi şekil 3'te bunları yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, şurası eğer 36 ise ve şu kısım 4'e eşitse arkadaşlar, şöyle çizelim belli olsun. Şuraya kalan uzunluk 32 olması gerekiyor. Daha sonra şurayı da çiziyorum. Şu uzunluk eğer 12 ise tamamı da 36'ya eşitse o zaman şuraya 24 kalacaktır. Dolayısıyla şurası da 24'tür arkadaşlar. Elimizde bir tane üçgen var arkadaşlar. Şu uzunluğu bize sormuş. Biz o uzunluğa da A diyelim. Üçgeni şöyle çizelim. Daha iyi anlaşılır olsun. Bu 3 çarpı 8'dir arkadaşlar. Bu da 4 çarpı 8'dir. O zaman burası da 5 çarpı 8 olacaktır ki o da 40'tır arkadaşlar. Cevabımız Diyarbakır.